Herkese merhaba. Ben Bilişim Teknolojileri Öğretmeni İbrahim Bilgin. Mobil uygulamalar dersimize if komutu örneğiyle devam ediyoruz. Bu if komutu örneğimizde ise iki sayının birbiriyle karşılaştırılması, karşılaştırılan bu sayılardan büyük olanının ekrana yazılmasını sağlayacağız. Bu iki sayı da kullanıcı tarafından mobil uygulamamıza girilecek. Bunun için yeni bir proje oluşturuyoruz. New Project'ten. Empty Views Activity'de çalışacağız. Activity olarak. Bunu seçiyorum. Sonraki butonuna tıklıyorum. Projemize bir isim veriyorum. İki sayı karşılaştırılmasının kısaltılmış halini ve Finish butonuna tıklıyorum. Finish butonuna tıkladıktan sonra klasörlerim ve dizinlerimin oluşmasını bekliyoruz. Klasör ve dizinler oluştuktan sonra mobil uygulamamızın ekranını, daha doğrusu kullanıcı arayüzünü, user interface'ini tasarlayacağımız Activity Main XML dosyasına geçiş yapacağız. Şöyle Android Studio'yu tam ekran yapayım. Şurayı biraz küçültelim. Dizinlerim geldi, klasörlerim oluştu. Buradan Activity Main'e geçiş yapıyoruz. Şuradan cep telefonu user interface bildirimlerini de, butonlarını da açıyorum ki ekranda nasıl görünecek bunu görelim diye. Hello World text view'ini buradan siliyorum. İlk yapacağımız iş kullanıcıdan değer almak için iki tane edit text ekrana yerleştirmek. Şu birincisi, şu da ikinci edit text'imiz. Bu edit text'lerin name text'ini, yani text özelliğinde name yazıyor. Bu metinleri siliyorum. Birincisinden sildim. İkincisinin text'ine geldim. Name'i siliyorum. Bu şekilde içlerini boşaltıyorum. Herhangi bir text olmayacak edit text'lerimde. Sonra bir tane buton yerleştiriyorum. Butonumun text'ini karşılaştır yapıyorum. Şuradan karşılaştır şeklinde text'ini değiştiriyorum. Bir de butona tıkladığım zaman bir metot çalıştırmasını istiyorum. Butonum seçiliyken on click özelliğini şuradan seçtim. Geliyorum. Küçük harflerle kontrol metodunu çalıştırmasını sağlıyoruz. Yani butonum seçiliyken on click'te şu şekilde kontrol yazması lazım ki ben bu butona tıkladığım zaman kontrol metodu çalışmaya başlasın.
Ekranımızı tasarladık. View'lerimizi yerleştirdik. Son olarak şuradan bulundukları yerde kalmaları için view'lerin infer constraint kısıtlamaları belirtmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz constraint layout'ta kısıtlamaları belirtmediğiniz zaman mobil uygulamayı çalıştırdığımızda ekranın sol üstünde view'lerimiz, görünümlerimiz üst üste binerek bekliyor. Bu da karmaşa oluyor. Gelelim kodlama işine. Kodlamaya geçmek için önce Main Activity Java dosyasını seçiyoruz. Daha sonra Edit Text sınıfından iki tane nesne oluşturmamız gerekiyor. Bu iki nesneyi kullanarak ekranda bulunan Edit Text'lere bağlantı sağlayacağız. Bu yüzden nesne 1 ve nesne 2 şeklinde iki tane Edit Text sınıfından nesne oluşturuyorum. Bu nesneleri oluşturduktan sonra şuraya geliyorum. OnCreate metodundayım şu an. OnCreate metodunda nesne 1 ile mobil uygulama ekranındaki view'in bağlantısını initialize işlemini sağlıyorum. RID birinci edit text'imin ID'sini buraya giriyorum. Nesne 2 yazıyorum. Find view by ID yine aynı komut. R.id ve bu sefer de ikinci edit text'imin ID'sini buna giriyorum. Dolayısıyla nesne 1 ve nesne 2 nesneleriminin bu mobil uygulamamda yer alan şuradaki edit text'lerle bağlantısını sağlamış oluyorum. Bağlantı sağlayınca ne oluyor? Buradaki değerleri alabiliyorum veya buralara değer gönderebiliyorum artık. Gelelim bunu yaptıktan sonra altının kırmızı olmasına önemsemeyin. Uygulamayı çalıştırdığımız zaman normal çalışacak. Kontrol metodumuzu yazmaya başlıyoruz. Her yerden erişilebilir, genel erişilebilir, boş değer göndermeyen küçük harflerle kontrol metodumu yazıyorum. Şu şekilde. Şurada Alt Enter'e basarak View kütüphanesinin import edilmesini sağlıyorum. Ve alt tuşa basarak süslü parantez aç kapa işlemini yapıyorum. Şimdi programımız ne yapacak?
Kullanıcıdan iki değer alacak. Bu iki değerimiz tam sayı. O yüzden int say1 diye ilk tam sayı değerimi, değişkenimi tanımlıyorum. Sonra integer'a çevireceğiz. Kullanıcıdan aldığımız değerleri, string değerleri tam sayıya çevirmemiz lazım. Nereden alacağız ilk değerimizi? Nesne birden alacağız. Nasıl alacağız? Get text'i kullanarak metni al anlamına geliyor. String'e çevir, to string ve bunu da tam sayıya çevirerek say 1'e almış olduk. Aynı işlemi nesne 2 için de yapacağız. Say 2 diyorum. Yine tam sayı, integer. Geliyorum, parseInt, tam sayıya çevir. Nesne 2, getText, alınan metni string'e çevrilmiş halini tam sayıya çevirerek say 1 ve say 2 değişkenlerine kullanıcının girdiği değerleri almış oldum. Geriye bunların karşılaştırılması kaldı. Karşılaştırma işlemini de if komutlarıyla yapacağız. If önce say 1 büyük müdür say 2'den? Büyükse yine süslü parantez içinde şu şekilde toast komutunu kullanarak toast nokta make text diyoruz. Buraya hangi aktivitede görünecekse mesajımız onu girebiliriz. İsterseniz sadece this girebilirsiniz. İsterseniz main activity this diye main aktivitede bu mesajın belirtileceğini, gösterileceğini ifade edebilirsiniz. Daha sonra birinci sayı büyük diyorum. Sayı büyük, virgül, ekranda kalma süresi length long, uzun süre kalsın ve nokta show'la da komutumu bitiriyorum. İlk if'imi yazdım. Şöyle kenara yaklaştırayım. Komutumuz görünsün. Say 1'in say 2'den büyük olma durumunu yazdık. Şimdi ikinci durumu yazalım. If say 2 büyükse say 1'den, onu yazıyoruz. Bu şekilde süslü parantez açtım ve toast komutuyla ekrana make text main activity büyük harfle şöyle main activity nokta this gösterileceği yer, gösterilecek mesaj, ikinci sayı büyük ve süresi. Şuraya virgül, length long şeklinde nokta show. Evet. Birinci if'imi yazdım. Say 1 büyükse say 2'den şu mesaj ekrana yazılacak. Say 2 büyükse say 1'den şu mesaj yazılacak. Ve son olarak da bunların eşit olma hali say 1 eşittir eşittir say 2 ise yine süslü parantez açıyoruz ve toast komutuyla gerekli mesajı ekrana main activity'de gösteriyoruz. Virgül, iki sayı birbirine eşit. İki sayı eşit diyelim, uzatmayalım. Ekranda kalma süresi ve nokta show diyerek komutumuzu bitiriyoruz. Evet. 3 karşılaştırmayı da yaptık. Sayıları aldık, değerleri. Şimdi uygulamamızı bir çalıştıralım. Herhangi bir hatamız, sıkıntı, problem var mı bir görelim. Emülatörümüz çalışıyor. Dosyalarımız, dizinlerimiz ayarlanacak. Android versiyonunda şunu ben ekrandan biraz şöyle yapalım. Büyüterek bu şekilde büyüteyim. Mobil uygulamamızı. Ve şuraya önce 50, sonra 25 giriyorum. Birinci sayının büyük olduğu bir durum. Karşılaştır dedim. Bakın birinci sayı büyük diye ekrana mesajımız geldi. Şimdi ikinci sayıyı büyük yapalım. Şurayı silelim. Buraya 75 yazalım. Karşılaştır diyorum. İkinci sayı büyük diye beni bilgilendirdi. Şimdi ikisini eşit hale getiriyorum. 3 durumunda çalışıp çalışmadığını görmek için. Karşılaştır diyorum. İki sayıyı eşit şeklinde yazıyor. If komutu uygulamamız bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.